Teknik Adam kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu sıradan bir üçlü prizi akım korumalı priz haline getireceğiz. Ben elimdeki bu altılı prizi akım korumalı hale getireceğim. Bu normalde zaten akım korumalı diye satılıyor birçok yerde ama aslında içini açtığımda öyle bir şeyin olmadığını gördüm. Kendimiz uygun bir maliyetle bu işi yapacağız. Genelde televizyon gibi hassas elektronik aletler aldığımızda servis 3000 lira daha verin, 5000 lira daha verin, size akım korumalı cihaz verelim teklifinde bulunuyorlar genelde. Aslında 3-5 bin lira değil, 3-5 lirayla yapılan bir şey bu. Öncelikle prizimizin tüm civatalarını söküp arka kapağını açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi akım korumalı diye satılan prizin içerisinde hiçbir şey çıkmadı. Direkt düz şekilde bağlanmış. Bunu bir tane varistör ve bir tane cam sigortayla yapacağız. Ben bu varistörü arızalı bir güç kaynağının içerisinden söktüm. Siz de elinizde öyle hurda güç kaynağı vesaire varsa içinden söküp alabilirsiniz. Cam sigortayı da 5 amper olarak seçtim. Çünkü yaklaşık 1000 watt kadar güce ihtiyacım var. Siz de kullanacağınız cihazın arkasına bakıp yazan wattı voltaja böldüğünüzde çıkan sayı kadar bir amper değerinde sigorta kullanmanız gerekmekte. Varistörün çalışma prensibi normal şartlarda açık devre halinde bulunur. Yani hiçbir şekilde direnç göstermez. Elektriği bir taraftan diğerine geçirmez. Ama üzerindeki yazan voltajın üzerine çıktığında 250 volt, 230 volt varistörlerde birden kapalı devre konumuna geçer ve çok fazla akım çeker. Bu da sigortaların atmasına sebep olur veyahut varistörün patlamasına. Biz bu yüzden cam sigorta koyduk. Olası bir durumda bir yıldırım düşmesinde vesaire durumlarda ani voltaj yükselmesi durumunda kapalı devre konumuna geçecek. Yüksek akım çektiği an sigortamız 5 amperi görünce hemen atacak ve elektronik cihazlarımızı koruyacak. Sigortamızı devreye seri olarak bağlıyoruz. Alternatif akım olduğu için artı veya eksi fark etmiyor, faz veya nötr. Varistörümüzü ise devremize paralel olarak bağlıyoruz. Yani fazla nötr arasına, bir bacağını faza, bir bacağını nötre.
Evet, tüm işlem bu kadardı. Aslında bu kadar basit bir sistem için çok yüksek meblağlarda para isteniyor. Bu şekilde evde kendiniz yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Ardından prizimizi toplayıp çalıştıracağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.